Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Endeksten daha yüksek performans beklemiş olduğum şirketler serisinde artık buna bir seri diyebilirim. Arka arkaya videolar yayınladım. Güzel de performanslar şirketlerden geliyor. Yine iki şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Uzun zamandır takibimde olan, özellikle beğenmiş olduğum şirketlerde anlatım yapmaya çalışıyorum. Temel oranları güçlü olması çok çok önemli. Tabii bir de hikayesi olmasını önemsiyorum. Gelecekte kazançlılıklarıyla ilgili beklentileri olan şirketler üzerine anlatımlar yapmaya çalışmaktayım. Sizlerden de güzel yorumlar, destekler geliyor. Bu hususta da tekrar teşekkür etmek isterim. Ayrıca videoya ayırmış olduğunuz zamanın hakkını veriyorsak eğer beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz kanala güç katıyor. Yakın bir zaman önce PC iletişimle ilgili anlatımda bulunmuştum. Çok kısa bir süre önce oldu. 18.08 tarihinde Gezinome ile PC iletişimle ilgili anlatımda bulunduğum şirketin bilançosunun güzel gelmesiyle ilgili beklentilerimin olduğunu PC iletişimden belirtmiştim. Oldukça güçlü bir bilanço açıkladı. Şirket burada 142 milyonluk bir net kar açıkladığını görmekteyiz. Geçmişinde böyle bir seviye yok. Geçen senenin aynı dönemine göre %200 kazançlılığını arttırmış durumda. Satışlarını ise %50. FAVÖK'te de çok büyük bir yükseliş gelmiş durumda. %150'ye yakın şirketin FAVÖK'ünde de artış oldu. FK'sı 6,02, piyasa defter ortalaması 3,62. Halka açıklık oranında zaten güzel olduğunu görmekteyiz. Temel oranları güzel olduğundan dolayı da işte bilanço beklentisinden kaynaklı da şirketi anlatımını gerçekleştirmiştim. Bilanço sonrası hemen bir tavan açılış gerçekleştirmiş oldu. Şirketin tekniğinde çok ciddi bir fiyatlarda geri çekilme nedeniyle fırsat olduğunu ve Ichimoku bulutu desteğine de denk gelmiş olması önemsediğim bir husustu. Burada tavan bir açılış gerçekleştirmiş oldu. Uzun vadede de önemli rally bekliyorum PC iletişimden. Tabii ki borsa tek başına şirketler analiziyle de olmuyor. Piyasa koşulları, ülkenin mevcuttaki konjonktürü birçok etkenle beraber piyasalarda şekil almakta. Önemli olan şirketlere böyle kısa haber akışları yerine daha şirketin potansiyeline yatırım yapmayı önemsemenizi sizlere tavsiye edebilirim. Yine ayın 15'inde makine takım ile Kocaer'in anlatımını gerçekleştirmiştim. Adım adım yine bunlardan da güzel ataklar devam ediyor. Mobitel Gezinomi 13'ünde yayınladığım bir videoydu. Mobitel ile ilgili potansiyel çok yüksek olduğunu belirtmiştim. Yolun daha başında pozisyondalar. Kim Market, Simpaş Geo ve Ulun'la ilgili anlatımda bulunmuştum. Ulun bugün tavan gerçekleşti. Kim Market'le ilgili de Güzel ataklar bekliyorum. Sektöründe, market sektöründe temel oranları çok güzel seviyede yer almakta. Yine Esen, ARD yazılımla ilgili anlatımlar gerçekleştirdik. Birleşim mühendislikle ilgili birkaç tane paylaşımda bulunmuştum. Güzel sonuçlar, ataklar geldi. Bugün de anlatacağım şirketlerden ilki Tümosan Motor. Tümosan Motor satışlarını %68 arttırmış bir şirket. İki bilançosunun toplamı geçen senenin ikisinin toplamından %68 daha fazla. Net karına baktığımız zaman %41 büyüyebilmiş. Rakip şirketlere baktığımız zaman otomotivde FK'lar 14,47'lerde, yine sektörüyle kafa kafaya FK seviyeleri var. Piyasa defter ortalaması sektöründe 6,38, kendisinin 5,08 olduğunu görmekteyiz. Piyasa değerinin küçük olmasını da önemsiyorum. Bu tarz şirketlerden öz sermayede önemli sıçramalar da gelebiliyor. İşte bu potansiyele de yatırım yapmayı önemsiyorum. Fiili dolaşım oranı sadece %28, halka açıklığı oldukça düşük bir şirket. Cari oranına da şöyle bakalım, 1,5. Şuradaki kısa vadeli yükümlülüklerini %50 daha rahat ödeyebilecek bir şirket olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK 10,17, yani şirketin FAVÖK'lerinin güzel geldiğini de yine görmekteyiz. Sektöründe ise 12,59 olduğunu görüyoruz. Tümosan sektöründen temel oranlarıyla biraz daha iyi şirket ama işte böyle piyasa değeri yönünden, fiili dolaşım oranı yönünden ise ciddi pozitif ayrışan bir şirket durumunda. Güzel bir şekilde, istikrarlı bir şekilde de satışlarını, FAVÖK'ünü, net karını da büyütmeye devam ediyor. Bu istikrarı çok çok önemsediğimi belirtmek isterim. Şirketin hemen tekniğine geçmek istiyorum. Tekniğinde öncelikle aylıkta baktığımızda Bollinger orta bandının ne kadar güçlü çalıştığını görmektesiniz. Bakın bir negatif, pozitif, pozitif bu bölgeden rahatlıkla çıkabiliyor. Sonra tekrar destek almış, yolunda devam eden bir grafik görmekteyiz. Yine haftalığa baktığımız zaman haftalıkta da yine Bollinger orta bandı üstü süreç, Ichimoku bulutu üstü süreç pozitif tamamen devam etmekte. Bakın burası ise negatif bölge durumunda. Yine Bollinger orta bandı üstü kocaman bir rally görüyorsunuz. Yani 20 liralardan 80 liralara şuradaki rally'yi çok güzel bir şekilde göstermiş. Şu anda da yine aslında bu büyük rallileri için bir başlangıç bölgesi sayılır buralar. Ve güzel temel oranlara sahip olması itibariyle de bu bölge önemsiyorum. Şirketin günlüğüne baktığımızda ise MA55, MA144 üzeri trend pozitif devam etmekte. Orta vadeli trendine de baktığımızda ise yine Ichimoku bulutu üstü süreç zaten var ve hatta burada üst bantta yer aldığını görmekteyiz. Pozitif süreç Tümosan'da devam etmekte. Piotroski skoru 7, Altman skoru 4,25, 3'ün üstü zaten oldukça güzeldir. Bennis skoru eksi 1.84'ün oldukça altında, yani şirketin borçlarını rahat ödeyip ödeyemediği, batıp batmayacağı ile ilgili bir değerlendirmedir. Bu seviyede oldukça güzeldir. Ne kadar aşağıda olursa o kadar iyidir. Buradaki değerleri de oldukça başarılı. İkinci şirketin anlatımına geçmeden önce hisse senedi rally takip serileriyle ilgili de yine katıl bölümünden paylaşımda bulunmaktayım. Bunun haricinde fon, temettü yatırımı ile ilgili de paylaşımlarda bulunuyorum. Bu hususta katıl videosundan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Hazırlamış olduğum indikatörler, eğitimleri, rally takip serileri, lider fonlar, temettü skorları, sektörel şirket taraması, en sektöründe güzel şirketler, hızlı temel analiz tablosu gibi birçok içerik ile katkıda da bulunmaya çalışıyorum. Hemen ikinci şirkete geçelim. İkinci şirket Fonet Bilgi Teknolojileri. Önce hadi teknikten başlayalım. Fonet Bilgi Teknolojilerinde gördüğünüz üzere EMA 55, EMA 144'ü kesti. Gümüş rally çok yakın bir tarihte başladı. Burada fiyat başladığı yerlerde zaten 15 liralar gibi seviyelerdeymiş. Şu anda da 17 lira 25 kuruşlarda, çok yakın seviyeler gümüş rally'nin başladığı değere göre. Günlükte süreç tamamen pozitif olduğunu görmekteyiz. Yine aylığa baktığımız zaman Bollinger orta bandı üstü şu anda süreç yine başlamış duruyor. Haftalığa geçtiğimizde ise burada Bollinger orta bandı üstü süreci şurası görmekteyiz. Ve burada Ichimoku bulutunu da kesmiş durumda. Trendi pozitif yolunda devam ediyor. Bakın aşağı bölgesi, üst bölge yine şu anda tekrar üst bölgeye geçmiş durumda. Şirketin piyasa defter ortalaması geçmişine göre oldukça ciddi düştü. 6,5'lardan 3.20'lere gelmiş durumda. Daha düşük seviyelerde var ama şirket kazançlı bir şirket. Haliyle piyasa defter ortalamalarının yeni rekorlar için bile önünü açabilir pozisyonda. Bu yönleriyle de işte kendi rasyosu bile bir potansiyel teşkil ediyor Fonet Bilgi Teknolojileri için. Piotroski skoru yine aynı şekilde 7. Tümosan'daki seviye gibi. Yine Altman skoru 4,27, yine aynı değerlere yakın seviyelerde olduğunu görmekteyiz. Bennis skoru ise eksi 1.84'ün oldukça altında. Yine burada da temel oranlar oldukça başarılı seviyede görüyoruz. Evet, şirketin şöyle 3 saatlik seviyesine de bakalım. Yine kanalın üst bölgesinde yer almakta. Ichimoku bulutunun üstünde trendi pozitif olduğunu görüyoruz. Fonet çok uzun zamandır bekletti aslında. Bakın 2022'nin Haziran'ında da bu fiyatları görmüş bir şirket. İşte bu uzun vadeli bekletmesi çok ciddi temel oranlarında önünü açtı. Hemen şöyle göstermek istiyorum Fonet'in temel oranlarını. Şirketin bu bekletme süreçlerinde güzel kazançlar elde etti. Bakın geçen senenin aynı dönemine göre kazançlılık %146 artmış, satışlar %109 artmış.
FAVÖK %104 artıp 32 milyonlara gelmiş. Bu ciddi bir büyüme. Bakın geçen senenin aynı çeyreğinde şirket 5 milyon kazanç sağlarken şimdi 20,5 milyon kazanç sağlamış durumda. Ciddi net karlarda büyüme olduğunu görüyoruz. Halka açıklık oranı %61 ortalama. Kısa vadeli yükümlülükler kaynak dağılımında %29'u oluşturmakta. Cari oranı ise 1,24 karşılayabiliyor. Cari oran gitgide düşmüş ama şirketin şu anda bu kısa vadeli borçlarını da ödeyebilecek bir yapısı bulunuyor. Sektörüyle karşılaştırdığım zaman 5,38 bilişim ve yazılım sektöründe piyasa defter ortalaması var. Öz sermayesinden ciddi primli bir sektör olduğunu görüyoruz. Çünkü hikayesi daha fazla olmakta. Sıçrayan kazançlılıklar gelebilir şeklinde değerlendiriliyor. Maliyetler daha düşük oluyor özellikle yazılım noktasında. Güzel bir satış da yapabiliyorlar vesaire. O yüzden bu sektör daha primli bir pozisyon almakta. Buna rağmen bu sektörde 3,20 seviyesi gayet güzel. FK 17'lerde sektörde. Yani yatırmış olduğunuz miktarı sektör 17 yılda kazanıyor. Şirket 9,5 yıl gibi seviyede kazanmakta. Oldukça güzel FK yapısı var. Pay geri alım süreci devam ediyor. Şirketin 2024'ün Şubat'ına kadar şeklinde değerlendiriliyor. 4000 lot alınmak isteniyor. Daha işte 50 milyon TL ayrılmış. 5 milyon TL'si daha harcanmış durumda. Çok ciddi bir pay geri alım süreci olacak. Aşağı yukarı baktığımızda bir %10 küsür daha halka açıklığı azaltma potansiyeli bulunuyor şirkette. Bu durumda oldukça önemli. Bunu da belirtmiş olalım. Ciddi bir pay alım süreci var Fonet teknolojilerinin. Evet, yeni iş ilişkileri de çok güzel şirkette. Yıllıkta 128 milyonluk satış yapmış şirket daha yıl bitmeden 166 milyonluk yeni iş ilişkisi sağladığını görmektesiniz. Burada en son 3 Şubat'ta %16'lık bir burada yeni iş ilişkisi olduğunu görüyorsunuz. 32 ay süreli Sağlık Bilim Yönetim Sistemleri Hizmet Alımı Sözleşmesi Sivas İl Sağlık Müdürlüğü ile mesela sözleşme imzalamış. 2 Ağustos'ta Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü ile 36 ay süreli sözleşme imzalamış. 52 milyon liralık. Bu şekilde burada kazandığı ihaleleri görüyoruz. Şirketin güzel hikayesi var. Pay geri alım süreçleri, yeni iş ilişkilerinin satışlarından daha yüksek seviyede olması, katılım endeksinde yer alıyor olmasını da ayrıca önemsiyorum. Tümosan da yine katılım endeksinde yer almaktaydı. Bu endeksten güzel kazançlılıklar geliyor. İşte daha seçici olan yatırımcı bu hisse senetlerine daha da primlendirebilmekte. Bu yönüyle de beğeniyorum. Katılım fonlarının da katkısı çok fazla oluyor. Bu yönde yatırımları olan arkadaşlar işte bu şirketlerde sepetlerde yer aldığından dolayı işte yatırımlar bunlara da kaymış oluyor. Katılım endeksi ile ilgili çok kez de video yayınladık. Çok başarılı performanslar geliyor. Mutlaka katılım endeksi şirketlerini İnceleyin. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu tamamlıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı tekrar hatırlatmak istiyorum. Güç katmakta ben de mutlu oluyorum. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.